Hepinize merhaba
Hepinize merhaba
Hepinize merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar. Bugün biz birlikte e, bütün e, şey yani
arkadaşlar. Bugün
E, tarla yapacağız.
Earthcraft'ın tarla ve
Tarla ve çiftlik.
tarla ve çiftlik yapacağız arkadaşlar. Hadi aa, akşam olmuş.
arkadaşlar bir de ben bir şey diyeceğim. E, ilk videoda ben zıpla, zıplarken orada dondu internet. İnternet çok çekmediği için, çok iyi çekmediği için şey oldu. Ben orada uçuyormuşum gibi gösterdi. Muhammed'in internet çok iyi çekmediği için öyle uçuyormuş gibi gözüktüm. Orada uçmadım.
E, bir de arkadaşlar şimdi bu evleri kıracağız. Evler çok yer kaplıyor ve kötü gözüküyor. Evleri kıracağız.
Bütün evleri kıracağız arkadaşlar.
Bazı bütün ev, e, evleri kırmaya başlayacağız. Bazı evleri kıracağız. Onların yerine de tarla falan ve tarla ve çiftlik yapacağız. O yüzden ben evleri kırayım. Muhammed sen de tarlaları kır.
Niye tarlaları kırıyor?
Ne?
Niye tarlaları kırıyor?
Daha büyük tarla yapacağız.
Ha. Tamam ben tarla...
Evleri kırmaya başlayalım mı?
Ne?
Evleri.
Kırmaya başlayın ya.
Tamam ben
Tamam ben de e, tarlaları kırıyorum.
ben taşları kırıyorum evlerdeki.
Ben tarlaları kırıyorum.
Şey. Tamam.
Kendimize çok güzel bir tarla yapak bence.
Böyle kocaman olsun.
Evet, bunlar çok küçük.
Aynen. Bir işimize yaramaz aslında tarlalar. E, bir de
Arkadaşlar burada bir durduralım.
hmm, e, arkadaşlar bir de şey hmm,
Ee, biz e, bu evlerin bir tanesini kırıp geri geliriz.
arkadaşlar bir de şey e, arkadaşlar e, şimdi birazdan videoyu durdurup biz bütün evleri kırarız. Bir de şey e, arkadaşlar e, videoda e, bilmiyorum Earthcraft'ın sanırım bu bug'ı e, hiç acıkmıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Yani hile falan açmadık. Gerçekten açmadık. Bilmiyorum, kendi kendine hiç acıkmıyoruz. Tamam o zaman bir durduralım. Evi kırdıktan sonra başlatırız.
Bir tane evi kıralım. Sonra e, çok zaman geçmeden açarız.
Başlatırız. Balta var Ahmet.
Arkadaşlar e, başladık. Şimdi biz çocuk köylü bulduk burada. Muhammed gelsene, çekelim bunu.
Çocuk, çocuk, minik çocuk, minik çocuk.
Aa, minik, minik köylü çocuk.
Evleri kırdık bazılarını.
Arkadaşlar.
Bunu öldürmeyeceğiz.
Bak arkadaşlar, ben üç tane tarla kırdım. Onlar da bir tane şey,
Hmm.
Head and Shoulders'dan duş jeli ve şampuan.
bir tane ev kırdılar.
Tepeden tırnağa temizlik artık tek şişede.
Aa, benim üç tane yünüm var. Yatak yapayım mı hemen?
Yap bir tane.
Hmm, bu bizim eve girebilir lan.
Yap yap yap. Hemen yap. Başka yok mu ya? Başka olması lazım tarla.
Al. Desteğimi var.
Ben demirciyi kırayım mı?
Aa, yatak mı yaptın? Ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla. Abi benim bir tane de demir baltam daha olmuş.
Demir kırayım.
Ya var ya demir balta kastık. Al Ahmet bunu da sana atayım. Demir balta kaynıyor. Bir tane demir balta.
Ben demirciyi kırıyorum.
Dur bir tane demir balta yaptım. Kaç tane demir baltamız var şu an? Beş tane.
Wow.
Muhammed sen e, taşlarını kır, ben odunlarını.
Tamam. Yok ben demirciyi hallederim. Sen başka evi kır.
Aa bebek köylü burada Muhammed, ona vurma.
Tamam.
Arkanda şu an.
Sen ne yap biliyor musun? Başka evleri kırarım.
Aslında o eve ben bilerek kapı koydum biliyor musun?
Ya bir şey olmaz. Evi kıracağım dedim ya ben sana.
Yok.
Ne yapıyorsun? Hayır, durdurmuş muyduk?
Evet. Başlattım.
Evet arkadaşlar evin yarısını kırdık.
Arkadaşlar. Evet ben demirciyi kırıyorum şu an arkadaşlar. Bir saattir uğraşıyorum ya.
Muhammed.
Arkadaşlar siz.
Ben bir de sana bir şey diyeceğim. Bir dakika arkadaşlar, videoyu bir durduralım.
Evet arkadaşlar demirciyi kırıyoruz.
Evlerin neredeyse hepsi kırılmaya
Dat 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 dat.
Ah.
başladı. Saçma sapan bir şekilde de benim demir kazmalarım hala çoğaldı.
Şurada lav var mı? Lav var mı?
Aha taş.
Aa demir kazman varsa bana at.
Bir tane daha var mı bakayım?
Bir tane de bana at.
Sana attım ya.
Bana.
Oha bir tane daha varmış.
Bana atmadın ki.
At at.
Bana balta ve kürek attı.
Al Ahmet şunu. Başka var mı?
Ya balta mı istedim ben?
Ne istedin?
Ay, kazma.
Bilmiyorum Ahmet, saçma sapan bir sürü baltam oldu zaten.
Head and Shoulders'tan duş jeli ve şampuan.
Tamam kazma ver bana.
Ha, kazmam yok yok.
Tepeden tırnağa temizlik artık tek şişede.
Aa bu var bir tek. Bunun da bitmiş enerjisi. Başka var mı? Aa bir tane daha var mı? Ya benim yine bir sürü baltam olmaya başladı.
Oyunu baga mı yaptın soktun lan?
Bak bütün baltalarımı şimdi göstereceğim size. Atacağım şuraya birazdan.
Arkadaşlar bu arada ee, burada Cliff var. <laughs>
Bak bütün baltalarımı atayım mı Ahmet aşağı şimdi?
Aa bebek ajan köylü.
Bak birincisi bu.
Bebek ajan Muhammed.
Bir bakacağım köylü arkadaşlar bakın.
İkincisi bu. Üçüncüsü.
Abla bebek ajan.
Bakın bir sürü baltam var. Üç tane.
Tamam bebek ajan köylü.
Ahmet ya baltamı sen aldın.
Hı?
Ne yapayım ya?
Yok.
Arkadaşlar
Bende o vardı tek.
şu anda evleri kırıyoruz.
Oha yine benim üç tane demir baltam var.
Arkadaşlar biz ee, bir dakika videoyu durduralım.
Ha yokmuş tamam.
Hemen geliyoruz. Biz e, şu demirciyi kıralım sonra hemen geliyoruz.
Muhammed arkada.
Arkadaşlar demirci bir türlü bitmedi ya. Kır kır bitmiyor. Sıkıldık.
Ya.
Kaç dakika olmuş? Oo, beş dakika.
beş dakika.
Arkadaşlar şimdi biz bunları kırdık. Ee, şimdi hemen başlarız birazdan zaten çal, tarlaya ve çiftliğe. Aa yine koyun. Bununla kesin yatak yaparız.
Arkadaşlar Muhammed çektim bilmiyorum. Ajan bebek köylü var. Oyunda ilk defa gördüm. Gördüm. Gördüm ne?
Gördüm ben gördüm.
Ben düşmüştüm ya. Şimdi çıkamıyorum.
Arkadaşlar biz hüllü kıramadık burayı. Ah.
Oo.
Video çıkmamız arkadaşlar bir hile gibi.
Harbi ya.
Ama hile değil.
Hadi eve gidelim. Uyuyalım mı diyeceğim de bir tane yatağımız var sadece. Ha, arkadaşlar nasıl yatak nasıl yatak yaptım diyorsanız ee, şey biz az önce e, bir sürü koyun şey yaptık.
Gelin şey yapalım.
Oradan yatak çıktı. Bak bu benim yatağım.
<laughs> Ama sen benim koyunlarımı kesiyorsun.
Yo.
Hadi ben koyun göğsünü yiyeceğim. Gelin benimle bir gelin.
Hadi hadi hadi. hadi.
Oo, ev ferah ferah açıldı. Komşularımız gitti.
Aa benim.
Arkadaşlar sabah olsun biz videoyu açarız.
Siz burada bekleyin. Siz burada bekleyin.
Sabah sabah olsun arkadaşlar biz videoyu açarız şimdi.
Evet şimdi tutuyoruz arkadaşlar. Lan.
<laughs> Reklam.
Başlayalım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ar arkadaşlar durdurmuştuk.
Ya Allah aşağı düştüm. Arkadaşlar piramit bulmuştuk onu söyleyecektim.
Ben de geliyorum lan.
Beni, ben açacağım. Ben açacağım.
Bir tane aa
Açmayın.
Lan.
elmas.
O iki altın.
Elmas çıktı.
Almayın.
Çürük et var burada sadece. Elmas çıktı.
Çıkan eşyaları bana vereceksin.
Neden?
Ben paylaştıracağım çünkü.
Ya iki tane elmas var ama ne yapacağız o elmasları?
Bende on tane altın var.
İki tane elmas var bende de.
Tamam. Nereden çıkıyoruz? Şu ortadan.
Yukarı çıkın.
Bir çıkın. Çıkın şuradan. He. Aa dur, siz T N T'leri alın.
Ya neden alalım?
Anne sen toprakları kıra kıra gel.
Ben ben kendi blokum yok mu Muhammed? İlla ki benim de bloğum var.
La raybe fî hudel muttaqin.
Ha. <laughs> Hadi gelin. Arkadaşlar piramit bulduk. Dererim. Sen yok.
Ama şimdi evi nasıl bulacağız onu bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar evi kaybettik ya.
O köyü bulmamız lazım. Bütün eşyalarımız, her şeyimiz orada çünkü. Aslında her şeyimiz orada değil. Yanımızda da.
Ama çoğu şeyimiz orada.
Evet, her şeyimiz orada.
Aa ben kapı buldum burada.
Demir de vardı.
Yok lan artık. Yuh.
Ya köyümüz nerede bizim?
Durun.
Piramit'ten güzel şeyler çok güzel. İki tane elmas mesela.
Durun şimdi. Hmm, gelin benim yanıma.
Neredesin?
Neredesin Ahmet?
Piramit senin yanındayım. Bak buradan giriliyormuş. Ahmet. Bak buraya.
At bana eşyaları.
Neden?
Ya paylaştıracağım işte.
Kemikler bende kalır ama.
Tamam.
Elması nasıl paylaşacağız? İki tane var diyor.
Ya kemikleri de at.
Biz üç kişiyiz.
Ne?
Kemikleri de at.
Evet.
Muhammed bir tane.
Ya paylaştıracağım.
Kemiklerin ne önemi var?
Arkadaşlar merhaba. Reklam çıktı, özür dilerim.
Evet. Ee, bir de arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar köy piramit buldu, paylaştı şeylerimiz.
Ya tek bloklu kuyu nerede? Tek bloklu kuyu.
Ya onun alakası bile yok.
Tek bloklu kuyudan buluruz.
Gelin beni takip edin tek blokluk kuyuya.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Arkadaşlar hadi Ahmet yürü.
Ha tamam.
Nasıl koşuyor?
Bir kere üstüne tıkla.
Ne? Nasıl ya?
Aa, tek bloklu kuyu. Bulacağız galiba köyü. Arkadaşlar köy bulursak çok sevinirim.
Evet ben buradan gelmiştim. Buradan böyle çıkmıştım.
Ya ne vuruyorsunuz?
Ya bir durun.
Aa maden.
Ya dur, madene gitmemiştik biz.
Evet buradan.
Allah. Lan ne yapıyorsunuz? Madene girmedik. Ya madenden çıkın çıkın.
Siz nasıl atlayamıyorsunuz?
Atladık hadi Muhammed.
Tamam.
Hadi. Ya tam yanından geçmiş. Piramit var demişiz bir de ya. Asıl piramit dibimizdeymiş zaten. Ya önce birinci veya ikinci bölümde sanırım. Yanından geçmemiş sanırım. Ya bu köyü nasıl bulmuş? Aa köy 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 köy.
Beni bekleyin.
Köy.
Nerede köy?
Burada.
Evet. Burası bizim, evet evet.
Oo, bulduk bulduk bulduk. Elmas bulduk, köy bulduk, her şeyi bulduk gerçekten.
Köyümüzü bu. Bu başka köy lan.
Bizim köy.
Başka köy.
Başka köy mü?
Başka.
Ya hayır, bizim köy.
Ya hayır.
Bakın kırık hatta, bak bak.
Ha evet evet.
Kırık mı?
Evet.
Tamam. Hem kırık taş koyuluk.
O iki tane koyun var, hemen öldüreyim.
Öldür öldür öldür. Ben de bir tane. O bende üç tane.
Ne var?
O. Yürü.
Bende koyun koyun koyun.
Ben de bir tane var.
Bende de üç tane yün var.
Tamam. Hemen. Aa, yapak yapak.
Yatak yapalım.
Ya eskiden böyle sabah olmasını bekliyorduk. Şimdi artık uyuyabileceğiz.
<laughs> Oldu.
Oh. Altınları paylaşacağız mı?
Evet. Hadi uyuyalım.
Tamam. Dur dur.
Uyuyalım diyorum da nasıl uyuyacağız, sabah oldu.
Bakalım.
Hadi ya tarlaya başlayacağız bir dahaki bölüm.
Dur dur, hayır hayır hayır. Arkadaşlar bir paylaşıp kapatacağız. Öbür bölüm görüşürüz.
Arkadaşlar artık öbür bölüme geç.
Ahmet sana
Bugün çiftlik ve tarla yapamadık.
sana dört tane verdim.
Evet ama piramit'ten artık bulduk. Artık video ismini bile tahmin etmişsinizdir yani.
Altı
Görüşürüz.
Daha kapatma sapla.
Ben görüşürüz dedim sana.
Tamam paylaş.
Ben alayım mı altı?
Aa şu obsidiyenlerle portal yaparız yarın.
Hmm.
Arkadaşlar yarın portal ve odun kasacağız ve çiftlik yapacağız.
Evet, bir tarlayı, tarla ve çiftliği biraz erteleyeceğiz büyük ihtimalle. Nether portalı yapmaya çal- yapmaya çalışacağız. Yapabiliriz inşallah.
Evet yapar, yaparız ya.
Çakmak taşımız yok.
Onu buluruz illa. Görüşürüz.
Evet görüşürüz.